E, şimdi Tayyip Erdoğan'ın bırakıyor şeyi bir de bir tartışma. Aslında bu şöyle yürümeyen bir sistem var. Bak bu gaz bile yirmi dört saat hikayesi yok artık, olmuyor.
İşte gaza da ayrı birkaç noktada değineceğim ben. Evet, or- orada da orada da yine çuvallamış bir şey var.
Yani hem o var. Bu veliaht işi e, hani hem A K P içerisinde başka bir sorunu yaratacak, e, edecek. Hani muhalefet aslında biraz izin verse A K P zaten biraz daha kendi daha hızlı e, sona doğru gidecek.
Evet, yani onları birleştirecek her şey yapılıyor maalesef.
E, değil mi?
<laughs>
Böyle bir acayip bir tarafı var. Bir yapılan anketlerde böyle isim çok öne çıkarılıyor. Süleyman Soylu.
Hı hı hı.
Zaten bir yani Berat Albayrak ne kadar böyle bir anda gündeme gelirse peşine bir Süleyman Soylu şeyi de görüyoruz. Hani işte bugün felaket bölgesinde e, eyvallah orada olmasında bir sorun yok, niye gidiyorsun demiyorum.
Hayır, bu ikisi bariz bir rekabet içindeler.
Ama bir, bir tuhaf bir rekabet şeyi e, var.
Evet.
Hem o anketlerdeki sonuçları da belki e, değinirsin.
Hı hı hı.
E, ben sana bırakayım sözü. Hem de ben de e, belki katkıda bulunacağım şey olursa araya girerim.
Şimdi e, hakikaten e, ilk e, dikkat çeken e, son zamanlarda Erdoğan'ın e, veliahtı kim? E, o onun üzerine anketler yapılıyor. E, şimdi ne gereği var diye de kimse sormuyor.
Ne gereği var diye kimse de sormadığı için.
Çünkü güzel, çarpıcı, herkesin ilgisini çekebilecek konular ve başlıklar bunlar bir de. O hengamede işte okunuyor, tartışılıyor, geçiyor, gidiyor. Ee, en son ben göz ucuyla yakaladım gerçi de Halk T V'de şeyin, Konsensus'un, Murat Sarı'nın yeni yaptığı bir şeyi, anketi dinledim. Orada da yine Erdoğan sonrası kimi işte düşünürsünüz diye hem C H P'li, M H P'li, H D P'li falan seçmene sorulmuş kişilere. Ee, yine Süleyman Soylu tabii ön plana çıkıyor. Berat Albayrak'ın durumu enteresan. Berat Albayrak birkaç e, ay önce diyelim ki yüzde yedilerde sekizlerde ise ikilere inmiş. Ama şeyinki ters. E, Süleyman Soylu'nunki daha düşük iken daha da yükselmiş. İşte arada bir Fahrettin Koca'nın da ismi geçiyor. E, fakat o da doğrusu hiç bilinmeyen bir insan olarak pandemi sürecinde kendini gösterdi. Herhalde oradan gelen bir şey. O çok da dikkate e, alınmaya değer görünmüyor. E, <coughs> var var.
Başka isim var mı?
Yani o gün çok dinlediğim için çok da not alamadım. Başka isimler tabii Abdullah Gül'ü bile sormuşlar. Ne bileyim işte e, Davutoğlu'nu bile sormuşlar.
Araya sokuşturulması olmuyor.
Onlar tabii yerlerde <laughs> sürünüyor falan. E, fakat Süleyman Soylu'nun çok açık ara E, bu konuda önde olduğu gö- görünüyor. Bir de bir de şu da enteresan. E, önceki anketlerde önceden yoklanmış bunlar. Fakat böyle gündeme gelmemiş. E, zaten anketler oldukça kapsayıcı oluyor. Sadece hangi partiye oy vereceksiniz bugün seçim olsa e, sorusu değil. Çok başka sorular da oluyor orada ve biz aslında çoğunu geçiştirip gidiyoruz. Yani yayınlarda falan bunlar da çok söylenmiyor. Fakat geçmiş anketlerde e, şey de sorulmuş e, AK Parti seçmenine. E, başkasına bırakmalı mı e, Tayyip Erdoğan A K P liderliğini? E, hayır diyenler çok yüksek, yüzde yetmişlerde. E, fakat e, yeni yapılan e, anketlerde bu oran düşmüş.
Hı.
E, yükselmiş.
Bıraksın şeyi daha...
Evet diyenler yükselmiş. Tamam mı? Yani evet bırakabilir. Ondan sonra onun üzerine kimler olsun diye soruluyor ve açık ara e, her e, bir de galiba Metropol'üm var ama o ben Nisan ayında diye biliyorum onu. Olsun, o da bir veridir. Metropol de yine benzer bir anketi Nisan ayında yapmış. Ee, ne diyor?
Ya burada işte Süleyman Soylu yine on yediymiş, otuz sekize çıkmış.
Ha, o on yedi, evetten otuz sekize. Ee, Fahrettin Koca yeni, daha ön, Ekim iki bin on dokuzda yok. Nisan'da işte beş nokta bir ile giriyor. Binali Yıldırım sıfır nokta altıdan üç nokta dörde yükselmiş. Bu da böyle daha ağır, daha güvenilir bir abinin de olabileceği, yani bir yorgunluk, yorgun A K P'lilerin galiba tercihi bu. Numan Kurtulmuş diyenler var. Berat Al, ha, Berat Albayrak'ın bak burada da ilginç. Berat Albayrak'ın Nisan ayındaki şeyde. Ekim'de yedi nokta altı iken Nisan'da iki nokta dokuza düşüyor. Eğer böyle bir şey, ha bir de e, evet, bir de pandemi dönemi tabii İçişleri Bakanlığı biraz ön plana çıkardı doğal olarak.
E çünkü cepte paranın daha çok boşaldığı dönemler şimdi de daha fazla.
İşte onun önlemler, önlemlerin uygulanması e, falan. Burada e, Ekonomi Bak- Maliye Bakanı e, elbette.
İşte öne çıkarken de orada da tökezledi yani aldığı o kararla da.
Neyse Ahmet Davutoğlu falan diye e, gidiyor.
Ya burada şey şu Fatma, e, e, hani mesela şimdi mesele şu, Tayyip Erdoğan'ın niye bırakacağı üzerine bir şey.
Şimdi ha ha onu onu şey yapacağım.
Bir şey mi var orada yani?
Şimdi onu yorumlamaya çalışacağım.
Hani,
E, niye bıraksın? Öyle değil mi?
hani ne var şimdi? Hani zaten seçime gitmek istiyor.
Ha.
Tekrar iki bin yirmi üç ideasını hep e, gündeme, bu gaz işi de iki bin yirmi üç dedi, bilmem ne dedi.
Evet, e, ama zaten iki bin yirmi bire de ertelendi e, A K P Kongresi biliyorsun. E, şimdi aslında çok belki de derinde çok akıllıca bir plan olduğu da e, düşünülebilir bu tabloya bakıp. Ha bir kere şeyi söyleyelim, demin girişte söyledik. E, bunların hiçbirinin Erdoğan'ın bilgisi dışında yapılması söz konusu değil.
Kesinlikle mümkün mü?
Senden sonra ne demek yani? Buna hangi baba yiğit <laughs> cesaret edip de <clears throat> olacak, hani senin gidişin iyi değil.
Ces- cesaret edebilir mi karşısına? Efendim şimdi sizden sonra kim olacak onun bir yoklamasını yapıyoruz. <laughs>
Ee, biz önlemimizi alalım, döver vallahi yani.
Senin kesin.
E, neyse, e, şu, şu olabilir, olması mantıklı.
Hani diyoruz ya e, aslında Cumhurbaşkanlığı e, sisteminden, Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi dedikleri şeyden kendileri de e, memnun kalmadılar. Gidişat gidişat değil. Böyle ülke yönetilemiyor kardeşim. E, hatta işte ittifaklar bile bunun üzerinden yavaş yavaş birbirlerine mesaj vermeye başladı. İşte eğer parlamenter sisteme geçilirse biz zaten kimseye karşı değiliz falan diye Meral Akşener'den ince ince mesajlar geliyor. İyi Parti'den geliyor.
Bir de şey var. Şimdi parlamenter sistem e, olmuş olsaydı bir iktidar sorunu yoktu.
Heh. Evet.
Değil mi?
Tabii.
Hani şu anda e, bugün bile seçim olsa, bir parlamenter sistem olsa e, Tayyip Erdoğan'ın iktidarı kaybetme ihtimali yoktu.
Hı hı. Yoktu tabii zaten. Yani heh.
Hani diğer muhalefet muhalefetin halini falan görünce.
Şimdi devamlı vay yoksa ben iktidardan mı oluyorum, ne oluyor, bu anketler niye böyle gidiyor diye dertlenip duran bir cumhurbaşkanı. Bu da hoş değil yani. Cumhurbaşkanı bu işlerden uzak, işine bakan birisiydi değil mi? Şimdi e, e, bunu böyle gördükten sonra ne dedik? Ha, e, Cumhurbaşkanlığı hükümet sisteminden kendileri de e, şey çıktılar e, maalesef iyi, iyi, iyi gelmedi. A K P'ye de yaramadı, iktidara da yaramadı, Tayyip Erdoğan da yaramadı. Yani sadece bizlere yaramadı değil bu iş, kendilerine de yaramadı.
Türkiye hiç yaramadı zaten. Hani sadece Türkiye hiç yaramadı.
Şimdi böyle olunca e, geri adım nasıl atılacak? Hani kalkıp da bir sabah ya biz yanlış bir şey yaptık, kusura bakmayın pişmanız, aldatıldık veya yanlış değerlendirme yaptık. Biz geri geçelim en iyisi. Bu böyle olmayacağına göre e, yarın <clears throat> bunu seslendirmeye A K P'liler de başlayacaklar. Ya bakın işte şu şöyle bu böyle, o Cumhurbaşkanlığı sisteminde sorunlar var falan filan e, dedikçe Tayyip Erdoğan daha yukarılara çıkacak. Sonra denecek ki zaten Sayın Cumhurbaşkanı işte bir, ne bileyim Metiner, Mehmet Metiner gibi birisi çıkar. Ne kadar güzel bir şey der. İşte Sayın Cumhurbaşkanımız bunun önünü açtı zaten.
<laughs> Değil mi?
A K P Genel Başkanlığı'nı bıraktı. <laughs> Böyle başlayacaklar, tamam mı?
Tarafsız Cumhurbaşkanı olmaya karar verdi dedi.
Tarafsız, o açtı yine o sistemin önünü diyecekler.
Evet.
Ya peki kim istedi kardeşim bu sistemi? Bilmiyorum. Siz, o da bize yıkılacak belki. Siz istediniz.
Kesin kesin.
Ya ne bileyim yani Hasan Bülent Kahraman'a falan yıkabilirler. <laughs> Öyle olmasaydı İmamoğlu onu danışman mı yapardı? Demek ki bizim aleyhimizeydi bu iş falan demeye baş. Ama asla A K P'nin sorunu olmaz bu.
Tabii tabii orada bir sürü şey çıktı.
Buna sanki zemin hazır.
Kötü hiçbir şey A K P'nin olmuyor zaten yani.
Asla. Yani buna <clears throat> zemin hazırlanıyor.
Haşa Tayyip Erdoğan'ın hiç olmaz zaten. Öyle şey mümkün mü?
Asla canım. Hatta o bakar görür. Ha der bırakın kesin bunu. Biz bu sistemden vazgeçiyoruz. Ben de zaten partiyi bırakıyorum.
Ben halkım için bu görevi bırakıyorum diye de çıkar ortaya.
Bırakıyorum. Yani ne kadar da böyle fedakar, hesapsız bir insan olduğunda propagandası yapılır. Koskoca partiyi bıraktı kardeşim. Siz bu adama hala diktatör diyorsunuz, bilmem ne diyorsunuz.
Doğru.
Ve susar kalırız hepimiz yani.
Şimdi e, bunun gölgesinde tabii ki bu e, temel belli ki e, şu anda e, konulardan birisi orada. E, bunun gölgesinde de e, saray içinde artık A K P e, içinde diyemiyoruz çünkü orası bir sekreteryaya dönüştü. Onun için biraz da kolay bırakacak zaten. Yani bir siyasi parti,
Değil mi? Zaten şey yok. Hani parlament, parlamento nasılsa partiler de aynı.
tabii tabii aynen öyle. Bir, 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 orası kendi dinamiği olan bir siyasi parti değil.
Aslında parlamento da yok, partiler de yok. Siyasi partiler de yok.
E, sadece sekreterya gibi işte verilen görevleri yapan e, bir yer.
Hani siyasetsizleştirme de aynı zamanda bir süreci oldu.
Elbette muhalefet için de geçerli.
Bu muhalefet için de söylüyorum bunu.
Ee, bunun üzerinden e, tabii artık hükümet içi ya da hükümet sözcüğü zaten kalktı gündemimizden. İşte parti eskiden işte kılıçlar çekildi falan diye başlıklar atardık, sen de biliyorsun.
Hı hı.
Bilmem ANAP'ta kılıçlar çekildi, bilmem işte e, Refah'ta kılıçlar çekildi. Artık saraydan bahsedeceğiz. Yani sarayda neler oluyor?
Saray entrikaları,
Ha, ha, saray e, şeyi. E, taht oyunları falan demeye başladık.
saray taht, taht oyunları.
Yani siyasi jargon tamamen değişti. E, böyle olunca daha önce zaten birkaç kez sen de o konuya girdik ama biraz daha hatırlatalım ve biraz daha açmaya çalışalım. E, şöyle iki tane cephe şu an e, çıplak gözle görülebiliyor. E, Berat Albayrak ile Fahrettin Altun ve Pelikan, bunların e, sahadaki askerleri olan Pelikan bir cephedeler. Ee, Süleyman Soylu ile İbrahim Kalın diyeceğim ama İbrahim Kalın'la Süleyman Soylu'nun o kadar organik bağ olduğunu düşünmüyorum.
Ee, bence de yoktur.
E, fakat e, ha, ama şey olarak bir araya düşme e, söz konusu. İbrahim Kalın da sarayda ha, ha, yani sarayla direkt alaka şeyi irtibatı yok şeyin e, Süleyman Soylu'nun.
Hani saraydan yuvarlanınca o oradan birbirlerine dok çarpıp gider.
E, fakat İbrahim Kalın da orada bir e, önemli bir cephe sarayın içinde. Bunların Fahrettin e, Aslan'la, Fahrettin Altun'la e, bayağı bir e, rekabet içinde oldukları e, anlaşılıyor.
Fahrettin Altun'la. Oradaki şey de öyle. E, dağıtmayayım seni ama hani bu Berat Albayrak'la e, Süleyman Soylu arasındaki böyle bir şey var ya, e, hani birisi olunca öteki de giden çıkıyor.
Hı hı hı.
Bak ne zaman İbrahim Kalın bir açıklama bir şeyle öne gelse Fahrettin Altun hemen peşine bir şey yapıyor.
Tabii tabii. Yani hep onu sabote etmeye çalışan, daha ön plana çıkmaya çalışan.
Aslında şöyle, Tayyip Erdoğan'ın bile önüne geçmeye çalışıyor.
E, ha, tabii tabii.
Bence orada da ciddi anlamda başka bir sorun.
Kalının haydi haydi ge- geçer.
E, e, yani Tayyip Erdoğan'ın bile önüne geçmeye çalışıyor.
Evet.
Hemen kendini siper ediyor. Mesela bak o gün şeyi ya gaz hani müjde değil mi? Bu ülkenin aslında her e, bu ülke için yapılmış bir müjde.
Hı.
A K P'liler için mi?
Elbette, elbette canım.
Ya yumrukla sunulur mu bu ya?
Yumruk ya, yumruk, yumruk gösterdi ya. Kim o?
Kim gösterdi? Ben kaçırmışım onu.
Fahrettin Altun. Paylaşım öyleydi, yumruktu.
Aa, öyle mi? <laughs> Yani güçle ilgili bir problemi var. Yani psikiyatristler belki öyle de okuyabilirler. Yani yumruk falan değil mi?
Evet, başka türlü bence de.
Güç, güçle ilgili bir problemi var. Şimdi e, o gaz konusuna gelmişken e, bir kere e, hakikaten yani Türkiye e, doğalgaz ve petrolde e, tamamen dışa bağımlı bir ülke.
Yüzde doksan sekiz.
E, heh, e, bizim e, ülkemizin coğrafyası gereği e, çok büyük bir doğalgaz veya petrol rezervi e, bulacağımıza da inanılmıyordu.
E çünkü yalancı çoban gibi her yıl her yıl bu kadar yüzlerce örnek olunca
E, o anlamda ya bir de o var, o da var tabii. Şimdi onun için doğrusu üç yüz yirmi milyar metreküp e, bulunmuş doğalgaz rezervini küçümsememek lazım. Tabii ki bu bir milli gururdur. Benim bu noktada hiçbir problemim yok. E, bundan çok da memnun oldum. Gerçi uzmanlar işte altı yıl süre tutacak, devam edebilecek bir rezerv olduğunu, bir de bunun çıkarması var falan. Neyse, yani vatandaşın cebine bir an önce yansıyacak bir şey değil bu. Zaten iki bin yirmi üçten itibaren e, diyor, yani iki bin yirmi üçe kadar e, en azından e, böyle bir direkt e, e, vay işte bak şu kadar gelirimiz arttı, ne güzel oldu bunun bulunması diyebileceğimiz bir durum yok vatandaşa.
ya onu çıkaracak. Yani bak böyle e, hani e, hani tamam bu ülke için bir e, doğal kaynaktır.
Heh.
Bu ülkenin e, bir e, girdisi olacaktır ama onu çıkaracak para yok. Bir de o taraf var. Yani onu çıkarabilecek, o gazı çıkarabilecek.
Ya yine senden benden çıkar o para canım.
E, yani işte böyle çıkınca da ya sonuçta hani bu zamana kadar hani böyle doğal gaza niye sevinmeyen, sevinmiyorsun diyenleri de vatan haini ilan ediyorlar ama e, gazla da insanı da görüyorsun.
Yani önümüzdeki üç yıl doğalgaz çok zamlanacak demektir belki de bu. Ya bir de o var yani. Çok enteresan. Ben gelirken yolda Ahmet Hakan'ın programını dinliyordum. Bütün o yandaşlar işte siz sevinmiyorsunuz, vatan hainisiniz. Ya kardeşim bir dur, sevinirim ama şu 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 da şöyle diye sorarım yani.
Ya sevinirim bak şöyle bir şey. Ben, ben- benim sevin, neye sevinip sevinmeyeceğime siz karar veremezsiniz.
Ha, o da o var. Şunu sevin, sevinilecek sevin.
Ha bir kere size ne ya?
Ya sana ne kardeşim, sen kimsin?
Yani manyak gibi. Hayır bir de şöyle bir şey. Ben ben otuz Ağustos'u sevinmek istiyorum. Sen nasıl yasaklarsın ya?
Ha yani madem öyle, madem milli birlik diyorsun.
Milli birlik diyorsun, otuz Ağustos'u yapıyor.
Ha otuz Ağustos'u yasaklayanın milli birlikle ne alakası olabilir Allah aşkına?
Bir, siz yani aynı yerde olmayız kardeşim. Ben otuz Ağustos'u kutlarım.
Neyse işte hatta orada çok <laughs> enteresan bir şey söyledi Ahmet Hakan. Ee, dedi ki e, valla dedi işte artık dedi Sayın Kılıçdaroğlu'nun dedi muhaliflerin dedi e, Berat Albayrak'ı e, övme cesaretini göstermesi lazım dedi. Teşekkür ederiz bakana. Yani Türkiye'de Berat Albayrak'ı övmekten korkuluyor.
Yani ben ben övüyorum. E, bir sürü şey kazanıyorum. Siz de övün kazanın.
Abi yok yok cesaret. Ya çünkü Yani aslan gibi yürek ister.
Cesaret. Ya bunun için Berat Albayrak'ı övmek mi cesaretmiş bu ülkede?
Tabii. Aslan gibi yürek ister. Berat Albayrak'ı övünce başınıza neler gelir? Hapse düşersin, Silivri soğuktur falan demeye başlarlar yani. Lafa bak Allah aşkına.
Övünce ya.
Ha.
Ya delirdi iyice onlar.
Şimdi neyse şu şeyi de toparlayayım hemen. Ee, orada iki tane bence şey dikkat çekiciydi. Evet, beş, üç yüz yirmi met, milyar metreküp doğal gaz rezervinin bulunmuş olması bir müjde olarak. Hadi bu ülkenin de Cumhurbaşkanıdır diyelim. Hadi onu da problem yapmayalım. E, fakat orada bunun bir başarıya dönüşmesini iki unsur engelledi diye ben düşünüyorum. E, gölgeledi.
Gölgeledi diyorsun yani.
Şimdi bir kere birincisi Reuters'e konuşan bir yetkili, tırnak içinde.
Bu Reuters'e konuşan bir yetkili e, ilk defa olmuyor. Her kritik olayda o yetkili mutlaka gidiyor.
Heh, değil mi? O yetkili kimse biri
Yani köstebek gibi o yetkili hep var.
sekiz yüz milyar metre. Şimdi gerçi Reuters ve B B C gibi İngiliz yayın kuruluşları habercilik konusunda bir hayli titizlerdi bizim bildiğimiz. Yani o genellikle bir yetkiliye dayandırarak pek haber sunmazlar.
O garanti kaynak olunca da yaparlar.
E, ha, ha, ama kaynak garanti ise yaparlar.
Evet.
Yani o, o bilgiyi veren kişiyi konuşmuştur.
Birebir o, o birebir konuşmuştur.
Kurumun bütün üst düzey insanları da biliyordur onun kim olduğunu.
Biliyordur. Biz bilmiyoruz ama İngilizler biliyor mesela şimdi o.
Ha, ha, onun için de ta, ha, tartışılma. Demek ki böyle birisi var.
E var tabii.
Ha, e, şimdi ha, yani ta, tahminimizde yine e, bir iletişim dehasının e, icat edip e, <laughs> ve ondan sonra ha,
Benim tahminim bile var da. <laughs> Değil mi? <laughs> Hani üç yüzü, sekiz yüz diyelim, bütün dünya korksun. Mesela bütün dünya o gün şey olsun.
tabii ha, o, o gün bir de öyle bir sonuç beklendi anlaşılan. Hakikaten e, çok dahiyane iletişimcilik bunlar. E, harcanmış bu insanlar yıllarca. sekiz yüz milyar diyelim ki bütün dünya buraya odaklansın.
Ya değil mi?
E peki ne oldu? beş, üç yüz yirmi milyar dediğin anda vay be hani sekiz yüzdü diye bir hayal, sükutu hayal, birden bir çıta düşmesi.
Diye. Yani.
Ondan sonra sen işte doların o gün en azından bir düşüşe geçeceğini de bekliyordun bu açıklamayla.
Aksine yükseldi.
Aksine yükselmesi.
Borsa düştü.
Yani şimdi bunu her kim yaptıysa ben Tayyip Erdoğan olsam bu, bunu bulup bir güzel pataklarım yani. Bu, bu Reuters, Reuters'e ya da işte o şeyde işte ya da haberi yok.
Yok seviyor işte yani. Böyle bir şey. O kendi başına yaptı. Kendi başına mı yapıyor sandınız?
Ya da haberi yok. <laughs> Bilmiyoruz ki.
Haberi yoksa da orada oturması artık yani.
<laughs> Ama ne, birçok şeyden haberin olmadığını biz enteresan şekilde gördük. Ee, birincisi bu. İkincisi yerine işte veliaht olarak geçmesi düşünülüyor denilen isimler arasında geçen damadının e, eksen değişecek
Mesela o laf. Bak biz de o gün Şeyi de söyleyelim, hani biz o konuştuk ettik, Çin üzerine bir sürü şey söyledik, bir sürü ahkam kestik ama hiçbiri gerçekleşmedi.
demesi. He.
Zaten o rakamın olma şeyi yokmuş. İşin uzmanını, işin uz yani bilmediğin konuda bilmediğin konuda konuşmayacaksın.
Ha, ha tabii tabii o zaten Çin'in o öz eleştiri yapalım, evet.
Bir kez daha dersimizi aldık. Ben kendi adıma aldım.
Öz eleştiri yapalım.
Hani
Dış ihra, dış ticaret şeyi bile o kadar değilmiş yani.
swaplar dört yüz milyar swap için bizim öyle bir kaynağımız yokmuş.
Ha, yok, doğrudur.
Olma ihtimali yokmuş.
Evet, tabii tabii.
Bunu e, Yalçın Karatepe'yi de dün e, Mudanya'daydım ya, orada karşılaştık.
Orada ura, evet.
Ona sordum.
Ha.
E, güldü. E, evet, gülünecek, gülünecek hale gelmişim yani orada bunları açıklarken.
Evet, orada o rakamı bizim kontrol etmem <laughs> aşk olsun canım, beraber sunduk.
Ama öyle çünkü
Yani kontrol etmemiz gerekirdi o rakamı. Peki neyse. Ee, bu, bu yetkili işiyle bence bir darbe vurdular. Ee, bu büyük müjdeye diyelim. Ee, ikincisi de işte e, Albayrak'ın, Berat Albayrak'ın çıkıp da işte bir eksen değişikliği olacak demesi. Şimdi eksen değişikliği e, rakamı kendisi biliyor muhtemelen açıklanmadan. Yani Maliye Bakanı'nın biliyor olması gerekir.
sekiz yüzde sekiz yüzde bile o eksen değişikliği olmaz.
sekiz yüzle de olmaz. Ancak Rusya gibi işte otuz sekiz kırk trilyon metreküp falan bulursunuz da e, o zaman ya da işte İran'ın rezervlerine yaklaşırsınız. sekiz yüzle de olmaz dediğin gibi. Bu rakamı bildiği halde böyle bir şey ortaya atması, o da orada herhalde kendi şeyini, gene o liderlik yarışı içerisinde e, kendisini parlatan e, bir açıklama olarak e, yaptı.
Reuters'a kendini sevdiriyor.
Ha, çok sevdiriyor demek ki.
<laughs>
E, bu ikisi doğrusu Tayyip Erdoğan'ın e, müjdesini e, hayli e, boşa çıkardı e, diye düşünüyorum. Bu da e, bizim bir iletişim kazası diye ekleyeceğimiz konulardan biri olarak notlarımız arasına alabiliriz.
Yaranmaya çalışırken yaralanan sayısı o kadar fazla ki.
Ha bir de tabii canım,
Hani e, hepsinde böyle bir durum var. Çünkü şöyle bir şey artık hani yaranma aşamasını da geçti orası. Hiçbir hikaye tutmuyor. Bak Ayasofya'nın tutmaması başlı başına sosyolojik bir vakadır bu ülkede.
a, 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 yani bak ya Ayasofya için bile bizler işte bizim çevremizdeki arkadaşlarımız, gazeteciler, yayın organları Laik Türkiye Cumhuriyeti'nin bitmesi falan diye başlıklar atıldı. Yok canım. Ayasofya İstanbul'da bir semtin adıymış meğer yani.
Ama orada şöyle de bir şey var.
<laughs> Başka da
Hani sonuçta sen bu ülkenin işte Diyanet İşleri Başkanı'na, Cumhuriyete kuranlara hain dedirtirsen o anlamda laik sistemin sonu dersin.
o, o da ayrı perişan oldu. Hay, aksine her yaptıkları da kendilerini vuruyor dönüp.
Ya var mı? Adam lüks Mercedes'iyle geziyor mu?
O oy kaybı getirdi biliyor musun?
Senin hayallerde bile göremeyeceğin Mercedes'ine biniyor mu?
Ya vallahi Mercedes, bugün Mercedes'le gezersin.
Gidip onunla.
Yarın bir postun üzerinde ağlar durursun. Hayat böyle bir şey yani.
<laughs> Doğru, doğru söylüyorsun.
Hiç önemli değil o Mercedes.